Bakacağız. Emin olamadım da. Ee, müzikleri arkadaşlar yayının sonuna doğru bakabilirsem bakıyorum. Ama herkesinkine bakamıyorum. Söylemiştim zaten size de. Ay çok sıcak bastı beni. Fenalık geçirdim. Bu benim adıma. Ben gün içerisinde çok fazla Twitch'i takip edemediğim için. Ee, Berk de sevgili misiniz mi? Berk benim kardeşim be. Şey Twitch editlerini izlemeyi seviyorum. Yapılmış. Çok büyük bir hakaret. Editçiler, editçiler. Sözüm size minnettarım. Editlerinizde yer veriyorsunuz. Eksik olmayın. Ama Kıçını başını düzgün kesin şunların artık yav Şunların kıçını başını. Tore 30 TL daha yollamış. Çok teşekkür Allah ediyorum Tore. Allah aşkına Yahut. Çok sağ ol. Bu ne? ne? Şair burada ne anlatmak istiyor? Ben yoruldum hayat. Gelmen üstüme. <laughs> ne oldu? <laughs> ne oldu? Ulan götüme giriyor da az daha kolçak. Kolçak ne ya? <laughs> Şehir efsanesi kulaktan kulağa yayıldı. Kontak. sakinleri harabeye dönen tarihi köşkün yanına yaklaşamaz oldu. Üstelik söz konusu köşk İstanbul'un orta yerinde. Öldüm sandım gözlüğüm düşmüş. Çeşit. Ana kodumun karısı seni al. Show TV ana haberdesin. Gel. Gel ona koyayım. Okay. Basarken Omuzu, geldi al, yine. <laughs> al. tamam alıp bir yani. <laughs> abla niye geçiyorsun abla niye geçiyorsun? bunun için. <laughs> Ölüyorum anlasana. <gülüyor> <gülüyor> Ben işkenceler içine kırılırken onların mutluluğundan ölüyorum. <laughs> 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 Anne ben Allah ölüyorum Allah. yardım et. Kevin. <laughs> benim gelin, gelin götümü s**kin. Size o kadar söylüyorum. Bir düşman kaldı. Nerede? Gelin benim götümü yarın. Nasıl? Tamam mı? Götümü parçalayayım. Şey Ama Sadece yani... <laughs> Tünelde adam tamam. olabilir. Bak bak. Tamam herhalde. Evet SSC var al ben. Şeyde. Oo, oh, hepsi burada. <laughs> What? Öldüm Be arkadaşlar. Belki. Ölseydim rezilliğin zirvesiydi. Yardım lazım, yardım, yardım lazım. Geldim, geldim, geldim. Bana da CS e önerken Sen bot diyorlar. Sen pizzada mı çalıştın oğlum? Sen Ahmet İpek sucuklarında çalıştın. Sucuklarında. Bana, da biri çalıştın. yenildiğinde kendi bota yenilmiş gibi hissediyor. Hatta sunuk anlamda belli. Daha bak ben suçun yeni ortaya çıkladı. Ne diyor? Oğlum <laughs> ne? Bu kadar böyle sattı yıllarca sucuk. Ben öyle sattım onu koyayım. Kim lan? Hem de rüzün hem de saçları böyleydi onunla. Kim lan kim? Ya o kucuruk Söylüyorum, böyle. söylüyorum. Bir dakika. Böyle. Tamam. Söyleyeceğim. Kartman mı? <Gülüyor> <Gülüyor> Louis, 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 live Louis. Ha, Afajan Louis mi? Afajan Louis. Aynen, Afajan Louis. Bir de şey Emre gibi baba Hiçbir şey sevmem hiç Hiç <laughs> Eric <'un> nefret ediyorum <Gülüyor> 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 Aşkım harbiden ha Kamera yer değiştirsene hiç kimse yoktu ki orada. Hastane hastane diye çığlık atıp koşan adamı... Bir şey diyeceğim ben bundan eğilerek geçerim ki. Tam oyun güzel bir oyun bu arada. Nasıl öldü ki elektrik teşekkür çarpması? Ki, teşekkür Hoş bir kardeşim kesildi mi? Kaçırdım ben. Abi biraz önce kestik ya. Vallahi şöyle <laughs> sabahtan beri tutuyorum zaten. Baksana. <laughs> Şu olmasın diye. Vallahi kaçırdım. Geçmiş olsun Ama herhalde. Hoş geldin. Bir, bir sonraki seneye artık. Ya pipili pilav deyip durmayın çet. Gözünü seveyim vallahi midem bulandı ya. Bir durun ya. yere <laughs> düştü. Gel gel ben sana ayarlayacağım bak. Gel gel ele al. Ferit Ferit hareketi bir izle. Bak ben, ben bineceğim ben bineceğim. Dur dur drona dur, dur, drona dur, bin, dur. Drona bin drona bin bin. Nasıl ya? Indir, ya? i̇ndir indir. İndir ha. indir. İndir <laughs> Demem, dur, dur, dur. Buradan buradan Lan nasıl attıydın? Lan üstteki adam üstteki adam. Lan bu benmişim ya. Arada, ben aradan. Aradan. <laughs> Ya nasıl yani ya? diyorum ben niye atlamıyor? Nasıl yani? Baloş canım bari başa 30 saniye. Ya Semih niye önüme geçtin lan? Ya Semih tabletler Ya oğlum ya? Bu adam CT'ye gelir ya. Nasıl lan? Abi canım. <laughs> nasıl yani? Dedi ki senin ananı gideceğim dedi. Çocuk gitmiş bu çocuğun anasını takip etmiş bana koyayım. Sonra bunun anasına fake hesaptan yazmış. Anasını ayartan ayartmış yani. Çocuğun anası. Aa. <laughs> ne biçim pis bir muhabbet ya. Evet, Aman. Yani. <gülüyor> Ananın <laughs> mı? Amına hala. Yok. Ananın Dünya ortalaması 9. Ben hayatımda 9 insanla seks yaptım yaşanıyor. Ya şimdi diyorum ki mesela geceleri işte yağlı şeyler yemeyelim. Şekerli mekerli işte kolası hmm. şu buyu falan içmeyelim. Ya gece kalkıyorum şu yayın bitiyor. Masada Açlık değil mi kanka? açlık mı da değil. Hiçbir şey yok. Belki aç Bu bende de oluyor. Masada bana fındık ezmesi bakıyor. Bu bana da oluyor. <laughs> o, bana o bana bakıyor. Ya ben bunu nasıl yemeyim diyorum. Ben bunu nasıl yemeyim diyorum ya. Alıyorum fındık ezmesini. Yanına da beyaz ekmek. Bu ekmeğin de içi var ya içi. Ekmeğin dışında yemiyorum ha. İçini de böyle <laughs> alıp fındık ezmesini sürüp üstüne ye baba ye. Ye ye. Film de bitiyor amına koyayım. <laughs> Galiba altıma sıçtım. <gülüyor> <gülüyor> söyletir, İzlediklerimizi geçerim arkadaşlar bir daha izlemeyelim diye. Ya herkes Valorant oynuyor. Valorant oynamak istiyorum. Bugün Valorant oynayacağım. Hayır Outlast e falan girmedik. Oo nice. Okul, canar. Derd. <laughs> Bunda ne kadar uzun süre göreceğiz bilmiyorum ama her gördüğümde güleceğim abi. <laughs> Değişik. Girmezsen unut mu? Ben seni banlamamış bir ben sonra Baris. Bar sen niye geri buradasın? Voice Bar. Hı? Bı -bı.